İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası. İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Acaba hangimizin arkasına bırakacak mendili?
Sanırım ben biliyorum.
Ustamın kürkü sarıdır, satsam on beş liradır. Zambak zumbak, dön arkana iyi bak.
Hala farkında değil.
Dön arkana iyi bak.
Zambak zumbak, dön arkana iyi bak. Heh, anlamalıydım.
<laughs> Bakalım bana nasıl yetişeceksin.
Görürsün şimdi. Heh.
Elif yine yaptı yapacağını.
Aa, aa, biraz fazla döndüm galiba.
Bakın Çınar bizi çağırıyor.
Hadi hemen gidelim. Ay, of, bu taşın burada ne işi var?
Hoş geldiniz çocuklar. Bakıyorum bugün gayet keyiflisiniz.
Yağ satarım, bal satarım oyunu oynuyorduk. Sen hiç oynadın mı?
Benim köklerim buna izin vermiyor Elifciğim.
Çok hızlı koşuyorsun Elif. Bence bu kabiliyetini değerlendirmelisin.
O kadar hızlıydı ki ben görmedim bile.
Hı.
Çiu diye yanımdan geçti gitti. Sabah kahvaltıda ne yiyor merak ediyorum.
Hı. Tabii ki tereyağı, süt ve de bal.
Çocuklar, sizinle sohbet etmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Ancak biliyorsunuz sizi buraya...
Gürgen.
Ne? Ne?
Yeni bir icat mı patron?
Evet, bakıyorum bugün zekiliğin üstünde Azmi. Aferin.
Demek ki yeni bir saldırı yapacağız.
Hmm, bunu da bildin. Şu koluma bir çimdik atsana.
Ama patron sonra...
Çekinme canım, rüyada mıyım diye kendimi bir kontrol etmem lazım. Vay, oh, ne yapıyorsun? Lafın gelişi dedim Azmi, lafın gelişi.
Bu sefer nereye saldırıyoruz patron?
Adile Sultan Kasrı'na.
Saldırmasak olmaz mı? Baksana hava ne kadar güzel. Bence pikniğe gidelim beraber. Ekmek ara...
Saldırmayalım mı dedin?
Yok, yok, yok patron. Kötü bir şey mi oldu?
Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Hafta sonu biliyorsun karnelerimizi aldık.
Hı? Aa.
Gürgen, derslerin gayet iyi. Ancak tarihe daha çok çalışmalısın.
Yine mi? Yani anlamıyorum ki. Daha ne kadar çalışmam lazım? Aa, Hasan'a beş, Gürgen'e bir. Hayır yani bence Einstein'dan sonra en zeki adam benim. Acaba Einstein tarihten kaç alıyordu? Bak merak ettim şimdi.
Yarın hepinizi Adile Sultan Sarayı'nda yemeğe davet ediyorum. Hem de...
Benim ne işim var sarayda? Zaten tarihim bir gelmiş.
Hem de yemek içmek sınırsız ve bedava.
Hı? Bedava mı? <laughs> Allah! <laughs> Hmm. Yahu burası da ne güzel yermiş. İnşallah yemekleri de bu kadar güzeldir. <laughs> Hmm. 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 Oo. Garson, bütün yemeklerden istiyorum. Az az ama hepsinden getir. Hmm. <laughs> Hmm. Hmm. Çok lezzetliymiş. Herkes geç mi kaldı anlamadım ki. Neyse ben keyfime bakayım. Garson çay.
Oh mis vallahi mis. Hı, hı. Neden hala kimse gelmedi anlamadım. Ee, neyse benim karnım doydu. Şimdi eve gider iyi bir uyku çekerim. <laughs> Hı, ne? Bu da ne böyle? Hı? Ne? Be, be, be- bedavaydı hani. Bu, bu parayı ben nasıl ödeyeceğim?
Yarın hepinizi Adile Sultan Sarayı'nda yemeğe davet ediyorum. Hem de yemek içmek sınırsız ve bedava.
Eyvah! Ben Adile Sultan Sarayı yerine Adile Sultan Kasrı'na geldim. Şimdi ben bu hesabı nasıl ödeyeceğim? Paranız yoksa bulaşık yıkamak zorundasınız. Şu düştüğüm hale bak. Benim adım Gürgense bu bulaşıkları yıkayacağım gibi bu Adile Sultan Kasrı'nı da başınıza yıkmasını bilirim. Ne? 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 Ay, oy, oh.
Bütün gece bulaşık mı yıkadın patron?
Sinirlerimi tepeme çıkartma Azmi! Şimdi derhal bana iki kilo dinamit lokumu bulacaksın. Benim de uzaktan kumandama pil almam gerekiyor. Hadi marş!
Kuş lokumu, gül lokumu duydum ama dinamit lokumunu da ilk defa duyuyorum.
Saldırı hakkında bizi bilgilendirir misin Çınar?
Aldığım sinyallere göre Gürgen'in hedefinde Adile Sultan Kasrı var.
Adile Sultan Kasrı mı, Adile Sultan Sarayı mı? Kafam karıştı şimdi.
<laughs> Emin ol pek çok insan bu ikisini aynı yer sanıyor.
Adile Sultan hakkındaki gerekli bilgilere ulaşıyor. Aa, tabletim evde kalmış.
Ha?
Arkadaşlar, ben hemen evden tabletimi alıp geleyim.
Niye bu kadar kızdın ki amca? Sen lokumcu değil misin? Yoksa yok de. Polisi neden arıyorsun? Anlamıyorum ki.
Polis mi? Hmm, bunlar yeni bir plan yapmışlar. Anlarız şimdi. Merhaba Azmi. Mahallemize hoş geldin.
E, de, de, ben bir şey yapmadım. L- l- lokum arıyordum sadece. Gürgen istedi. Ben masumum.
Sakin ol Azmi. Çocuklar burada değil. Korkmana gerek yok.
Heh. Yok canım. Neden korkacakmışım? Ben sadece hani bilirsin. <laughs>
Demek lokum arıyorsun. Neden kaçtın lokumcudan öyleyse?
Ben de anlamadım ki. Gürgen git bana dinamit lokumu bul dedi. Ama hangi lokumcuya gitsem ne dinamit lokumu mu delirdin mi sen diyerek beni kovdular.
Ne? Dinamit lokumu mu?
Bak sen de aynı tepkiyi verdin. <laughs>
Anlaşılan dinamit lokumunu bir lokum çeşidi sanıyor. Gürgen'in planı belli oldu. Ben sana yardımcı olurum Azmi.
Gerçekten mi?
Hı hı. Sen burada beni bekle, tamam mı?
Hı hı, tamam. Zeynep de ne kadar yardımsever biriymiş. Ben olsam bana yardım etmezdim. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hmm.
Hı? Bir işi de zamanında halledemez misin sen?
Hı?
Kaç saattir seni bekliyorum.
Bütün İstanbul'u aradım patron. Ama sonunda buldum.
Hmm, aferin.
Teşekkürler patron. Hı.
Geç kaldık Azmi, çok geç kaldık. Şuradaki bal peteğini al, beni takip et. Hemen çıkıyoruz.
Önce lokum, şimdi de bal. Pikniğe mi gidiyoruz, saldırıya mı anlamadım ki.
İnşallah Gürgen farkına varmamıştır.
Fark etmesi çok zor. Her ayrıntıya dikkat ettik.
Hı hı.
Yüzünün alacağı şekli şimdiden çok merak ediyorum. <laughs>
Azmi, müşteri gibi içeri gireceğiz.
Hı. Hı hı.
Sonra bir yere saklanıp bu bal peteğini üzerimize süreceğiz.
He? Ne? Olmaz.
Hı.
Annem daha yeni yıkadı kıyafetimi patron.
Azmi!
Hı.
Hababam sınıfı filmleri. Sen bilmezsin ne filmlerdi yahu. Burada çekilirdi. O nedenle bal mumundan heykellerin olduğu Hababam sınıfı müzesi var. Anlarsın ya.
Ha, anladım.
Ee,
Herkes bizi heykel sanacak.
aynen öyle. Her yere dinamitleri döşedikten sonra da bu kumandayla BOM!
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar yine bölünerek mi arayalım Gürgen ve Azmi'yi?
Olur. Ben Ali ile şu taraftan gideyim.
Hı hı.
İşte bu kadar. Şimdi kimseye belli etmeden kaçalım Azmi.
Patron, birileri yukarı geliyor.
Mi, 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 Arkanı kapıya dön ve heykel gibi davran Azmi. Sakın kıpırdayım deme.
Hı, tamam.
Acaba bu bina ne zaman yapılmış? Çok yeni duruyor.
bin sekiz yüz elli üç yılında Sultan Abdülaziz yaptırmış. Küçük kızı Adile Sultan için.
Tabletin yanında değil ki. Bunları nereden biliyorsun?
<laughs> Babamla ben buraya sık sık geliriz. Mesela Hababam sınıfı filmleri burada çekildi. Alt katta müzesi bile var.
Patron, yine buldular bizi.
Aa, bakın bal mumu heykelleri.
Aa,
Bir tuhaflık var.
Aa.
Müze alt katta. Hem bu karakterler filmde yoktu ki.
o halde aramaya devam edelim. Burada yoklar anlaşılan.
Bir dakika. Elif, sence de burası bal kokmuyor mu? Camları açalım da oda biraz havalansın bence.
Hı hı.
Sen bilirsin.
Yani iyi olur herhalde.
Azmi, Azmi sakın kıpırdayım deme sakın.
Patron, ya beni sokarsa benim arıya karşı alerjim var.
Ne? Yandım anam! Burnum! Burnum gitti Azmi! Aa! Aa, kulağım! Yandım! Azmi kaç! Arkana bile bakma Azmi kaç! Aa, İmdat! Aa, aa, İmdat! Ay, ay, çok acıdı! Çok acıdı!
İmdat! Gidin, gidin.
Yeter, bırak artık peşimizi!
Biz varken İstanbul'a zarar verebileceğini mi sandınız siz?
Ay.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ha?
Ben şimdi size gösteririm şarkıyı da türküyü de. Hı? Nasıl? Niye patlamıyor bu dinamitler? Hı?
Ne oldu Gürgen? Kumandan mı bozuldu?
Yoksa dinamitlerin mi bozuk?
Azmi, bence sen de tadına bakmalısın. <laughs>
Hı? Neler oluyor burada Azmi?
Pa- patron, sen dinamit lokumu deyince...
Hı? Ne? Gidip dinamit şeklinde lokum mu getirdin bana? Aa! Gel buraya Azmi!
Ben nereden bilebilirdim?
Buraya gel! Nasıl olsa yakalayacağım. Kaçma!
İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum.
Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Hmm. Her şeyi yanıma aldım herhalde.
Patron, nereye gidiyoruz?
Kaç kere söyleyeceğim Azmi, Genç Mucitler Yarışması'na katılıyorum.
Genç mi?
Evet, ne olmuş? Beğenemedin mi?
E, beğendim tabii ki patron. Peki e, mucit ne demek?
Yeni bir buluş icat eden demek Azmi. Yani tam olarak ben.
Harika! Hangi icadınla katılacaksın yarışmaya?
Ultra Mini iki bin on beşli. Hmm. Bu icadım sayesinde sadece Kız Kulesi'nden kurtulmayacağım. Bütün dünya benden bahsedecek.
Hmm, a, a.
Hı? Ta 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 tam. Karşınızda Ultra Mini iki bin on beş. Artık her şey olduğundan çok ama çok daha küçük olacak.
Ama patron, o hikayenin sonu çok kötü bitmişti.
Aa, Azmi, bu defa bittin. Bu defa elimden kurtulamazsın.
Anneciğim, ben küçülmek istemiyorum.
Yüzüme bak, ne hale geldim. Gel buraya, kaçma. Azmi, kaçma dedim.
Ama sen de beni küçülttün patron.
Gel buraya.
Aynı anda oldu. Ay, anne.
Bu sefer öyle bitmeyecek Azmi. Yürü çabuk, gidiyoruz.
Peki patron.
Tak hadi kulaklığını.
Tamam. İstanbul muhafızları, korur çınarları onları.
Duyuyor musun Ali?
Efendim?
Aa, niye bağırıyorsun?
Duyması imkansız Mehmet.
Hmm.
Ses düzeyini ona göre ayarladım.
Harikasın.
Başlıyorum o zaman. Muhafız.
Muhallebi.
Mm-mm. Muhafız.
E, muhtar.
Hmm, ne muhtarı Ali?
Çınar?
Dalga mı geçiyorsun Ali?
Çınar bizi çağırıyor.
Hı hı.
Çok heyecanlıyım Azmi. Finale kaldım. Birincilik gelmek üzere.
Evet, geldik Genç Mucitler Yarışması'nın birincisini açıklamaya. Kazanan öğrenci tarihi okulumuz Vefa Lisesi'nden Mecit.
Aa hey!
Alkışlıyoruz.
Ne? Mecit mi? En iyi mucit ben olmalıydım.
Ya.
Mecit değil. Haksızlık bu. Görürsünüz siz. Ben yapacağımı biliyorum. Heh.
Merhaba Çınar.
Merhaba çocuklar.
Çok geç kaldık mı?
Eh, biraz.
Özür dilerim Çınar, benim yüzümden.
Aslında benim yüzümden. Tabletime gelen haberi görmemişim.
Önemli değil çocuklar, üzmeyin kendinizi.
Yoksa yine Gürgen mi?
Sanırım öyle.
Hı? Ne yapıyorsun patron?
O birinci olan çocuğun okuduğu okul var yani.
Hı. Hatırlamıyorum patron. Biliyorsun hafızam biraz zayıftır.
Biliyorum Azmi. Tarihi Vefa Lisesi öğrencisiydi.
Ha evet, hatırladım.
Peki biz tarih olan şeylere ne yapmak isteriz?
Hmm, zarar vermek isteriz patron. Çünkü sen otuz beş yıldır tarih dersinden kalıyorsun. Ve bu yüzden okulu bitirip astronot olamıyorsun. Nasıl ama? Ezbere anlattım hikayeni.
Hı, aferin. Dolayısıyla bu seferki hedefimiz o çocuğun okuduğu okul olan Vefa Lisesi'nin sonunu getirmek. Güven bana. Bu sefer hiç kimse bizi durduramayacak. Hiç kimse.
Haber alabildin mi Çınar?
Çabalıyorum Mehmet.
Pes etmeyecek mi bu Gürgen?
Kaç kez engelledik onu. Başına neler geldi. Ama bıkmadan saldırılarına devam ediyor.
Aynen öyle. Bu seferki hedefi bir okul.
Ne? Okul mu?
Hangi okul peki?
Heh, Gürgen'in hedefindeki okul Vefa Lisesi.
Neden bir okula saldırıyor?
Bunu sizin öğrenmeniz gerek çocuklar.
Hemen yola koyulalım arkadaşlar.
Hı hı.
Evet Azmi, Vefa Lisesi işte burası.
Gerçekten güzelmiş patron.
Ben planımı gerçekleştirince bakalım güzelliği işe yarayacak mı? Sen şimdi benim dediğimi yap. Gizlice gir bakayım okula. Bu öğrenciler neredeymiş? Neden kimse yok etrafta? Bir öğren bakalım.
Tamam, gidiyorum o zaman.
Hmm. Ee. Hmm. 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 Nerede kaldın Azmi? Bir saat oldu.
Detaylı bir araştırma yaptım patron. Ve neden okulda kimsenin olmadığını öğrendim.
Aferin Azmi. Nedenmiş peki?
Çünkü bugün pazarmış. Ondan yani. Okul yokmuş, tatil.
Sen bir saatte anca bunu mu öğrenebildin Azmi? Ağaç oldum ben burada.
Hmm, özür dilerim.
Dileme. Ne yapacağız şimdi? Planımız suya düştü.
Neden patron? Daha iyi değil mi kimsenin olmaması?
Hı?
Binayı rahatlıkla havaya uçurabiliriz.
Bu sefer işimiz binayla değil, öğretmenlerle.
Öğretmenlerle mi?
Hı hı.
Onlar içeride zaten toplantı yapıyorlar.
Ha? Daha önce söylesen Azmi, bir işi de düzgün yapamaz mısın sen?
Ne bileyim patron onlarla işimiz olduğunu. Hem öğretmenler bizim için değerli değil mi ki?
Bir şey yapmayacağız zaten, merak etme. <laughs>
Korkutuyorsun beni patron. Yanlış bir şey yapmayacağız değil mi?
Yak yak, gel şu yeni icadımı nereye kuracağımızı bulalım.
İşte geldik.
Her zamanki gibi bizi bilgilendirebilir misin Zeynep?
Tabii ki. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş Vefa Lisesi, ülkemizin en eski Türk liselerinden biri. Hmm. Birçok ünlü insan buradan mezun olmuş.
Kim mesela?
Hmm. Hazır mısınız?
Hazırız da ne oldu ki?
İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy Vefa Lisesi mezunu.
Hmm. Ne? Demek Mehmet Akif Ersoy burada okumuş. Çok heyecan verici.
Bakın, Mütercim Rüştü Paşa Konağı tam karşıda. Vefa Lisesi'nin tarihi binası.
Orada derse giriyor mu öğrenciler?
Hı hı, giriyorlar.
Çok güzel görünüyor.
Belki de Gürgen'in hedefi burasıdır.
Olabilir. İçeri girip bakalım mı Mehmet?
Olur. Ali ile Elif de ana binanın içine girsinler.
Tamam, hadi Elif.
Hmm. Şu kablo buraya, hoparlörler de tamam, makine gücü maksimum. <laughs>
Patron, konser mi vereceksin anlamadım ki. O hoparlörler ne?
Biraz sabırlı ol Azmi. Volt ayarı da tamam, şimdi sıra geldi yeni icadıma. Hafıza silen beş yüz T. Yaydığı ses dalgalarıyla insanların hafızasını bir anda silen dünyanın en yeni ve en etkili icadı.
Nasıl? Yani şimdi bunun çıkardığı sesi duyan hafızasını mı kaybediyor?
Beni hala tanıyamadın Azmi. <laughs> Az sonra Vefa Lisesi öğretmenleri adlarını bile hatırlamayacak. Hafızaları bir anda silinip gidecek. Bakalım yarın çocuklara ne anlatacaklar.
Hmm.
İçeride öğretmenler toplantısı var. Başka da kimsecikler yok.
Bizim tarafta da yoktu kimse.
Burada bir yerdeler. Adım gibi eminim.
Bakmadığımız tek bir yer kaldı.
Neresi?
Tabii ki okulun arkası. Gürgen hep gözlerden uzak bir yer seçiyor kendine.
Elif haklı. Gidelim.
Ve işte her şey hazır.
Başlatıyorum patron.
Hı? Hı? Dur! Azmi sakın! Ay! Oh! Az kalsın bütün planımı mahvediyordun. Bir daha sakın ama sakın benden habersiz icadıma dokunma.
Şey, merak ettim.
Hemen kulaklıkları getir. Hemen! Çok değil. Bir işi düzgün yapacaksın. Bir!
Demek buraya saklandın Gürgen.
Hı? Kim? Ben mi? Güleyim bari. <laughs> Ay çok korktum. Baksanıza titriyorum. <laughs>
Sana yine gününü göstereceğiz.
Ben size göre plan yapmam. Bakın. Vefa Lisesi'nin bütün öğretmenleri şu an toplantı yapıyor. Az sonra icadımı çalıştırdığımda hafızaları silinip gidecek.
Ne?
Geldiğiniz iyi oldu. Sizi de aradan çıkartmış olurum.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Azmi, kulaklıkları tak. İyice kulağına yerleştir. Başlıyoruz.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşlar, bugün oynadığımız oyun. Kulaklıklar yanınızda mı?
Evet. Evet.
Eyvah! Geliyorlar patron. Kaçalım.
Azmi, kulaklıkları iyice bastır. Sakın çıkarayım deme. Sakın.
Patron! Ne diyorsun?
Ee?
Duyamıyorum.
Arkadaşlar, Azmi'ye seslenin. Azmi! Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi! Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi!
Azmi! Azmi geçen ne oldu biliyor musun?
Azmi!
Azmi!
Ee, e, e,
Azmi, kulaklıklarını çıkarsana, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
heh, heh, bana mı seslendin?
Gösteri başlasın.
Ee,
<laughs>
ee,
Mü? Azmi, Azmi ne oldu sana? Azmi, kendine gel. Azmi, benim Gürgen, patronun. Hatırlasana, beraber geldik buraya.
Aa, sen de kimsin?
Sevgili Azmi Bey, nasılsınız?
Ne, ne beyi? Bunun da aklı gitti.
Ne diyorsun? Kim? Ben mi?
Yok canım, daha neler. Seni kandırıyorlar. Sen bey falan değilsin. Sakın onlara inanma.
Hayır Azmi Bey, okulumuzu korumamız gerektiğini siz de iyi biliyorsunuz. Bakın zaten okulun bahçesindeyiz.
Hı?
Hmm, mantıklı.
Evet Azmi Bey, okulumuzu koruyabilmek için hep birlikte buraya geldik.
Hı? Ne diyorsunuz siz? Azmi, hafızanı kaybettin sadece.
Evet, okulum. Okulumu korumam gerek. Kimden koruyacağım ki?
Gürgen'den.
Okulunuzu yok etmek istiyor Azmi Bey.
Hmm.
Ne? Sen, sen, sen kim oluyorsun da öğrencilerin bu güzel yuvasını yıkmaya çalışıyorsun?
Sakin ol Azmi. Bana niye inanmıyorsun? Biz ikimiz bir takımız. Azmi, ee, Azmi Bey. Ee, dur Azmi. Bir dinlesen anlatacağım her şeyi.
Gel buraya.
Ee, bir dur.
Beni çiğneyip geçmeden bu okulu yıkamazsın. Buraya gel.
Beni nasıl tanımazsın? Benim patronun Gürgen, Mucit Gürgen.
Buraya gel dedim sana.
Dur Azmi.
Azmi gerçek hayatta okulu bu kadar sevse kesin Türkiye birincisi olur. <laughs>
Okulumu yıkamazsın. Yıktırtmam. İşte o kadar. Gel buraya.